Videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Sedat Peker'den son dakika açıklaması. Dün sosyal medyada büyük yer alan Alaaddin Çakıcı tahliye olacağı haberleri sonrasında bir konu daha epey konuşulmuş, gündeme gelmişti. O konu Sedat Peker'di. Alaaddin Çakıcı'nın tahliyesi akıllara ilk Sedat Peker'i getirdi. Sedat Peker bugün yaptığı büyük açıklamayla sessizliğini bozdu ve kendi sosyal medya hesaplarından paylaştığı videoda şu açıklamalarda bulundu. Kıymetli dostlarım, son birkaç gündür sosyal medyada şahsımla ilgili bazı sohbetler olmakta. Sözde Alaaddin Çakıcı isimli şahıs şahsımla ilgili bir şeyler söylemiş. Alaaddin Çakıcı eski adamdır. Dostluğu da düşmanlığı da namusuyla yapar. Ben onun böyle bir şey söylediğini zannetmiyorum. Ancak bu konu çok konuşulduğu için söylemekte fayda var. Şahsımla ilgili ağaları, paşaları, kralları, ejderhaları, her kim olursa olsun hepsi yan yana gelseler dahi yapabilecekleri tek şey, bana giydirebilecekleri tek şey küçük Sedat'a prezervatif giydirirler. Başka da hiçbir şey yapamazlar. Beni öldürmek belki mümkündür ama beni küçültmek asla mümkün değildir. Ayrıyeten burası 1,5 saatlik mesafe. Evimin açık adresi de her yerde bilinmekte. Gelmek isteyenler buyursun önden gelsinler. Onlar için özel izin belgesi de getirtirim. Konuşmayla olmaz. Adam gibi iş yapmak lazım ifadelerini kullandı. Son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım.